Ne?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
O onun yanında.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar minecraft kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben o sırf kasanın üstünde.
Evet arkadaşlar, şey yapmaya devam ediyoruz
Evet, şöyle işte.
Ben de 6-7'de ya.
arkadaşlar. Bakın bak, apartman yaptım ya da balkona yaptım video dışında arkadaşlar, bugün yaptım.
Ben maktabdan gördüm.
Arkadaşlar bakın bak, zümrüt apartman diyor. Bakın bak, zümrüt APT diyor, apartman demek arkadaşlar.
Ben de yedim.
Burada merdivenden çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Belki 20 lira.
Burada bina deniyor.
En son.
Arkadaşlar çok seviyorum sizi arkadaşlar.
Evet, 20 lira.
Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın.
İki tane
Sizi çok seviyorum. Biraz balkon yapayım. Balkon yapayım arkadaşlar.
Daha havalar nasıl?
Neye bakacağım? Bak şöyle olsun bir dakika, bir iki. Arkadaşlar otele benziyor ama neyse, otel tam benzemez arkadaşlar. Bakın bak, sizi çok seviyorum hadi. Abone olursanız severim sizi. 13 yaşındayım bak, 13 yaşındayım bak, sizi çok seviyorum bak. YouTube oyuncusuyum ben ama arkadaşlar bakın. 200 bak, bu 200 bak bak arkadaşlar, bu 200 200 215. video mu yok. Ha 200 226. video oldu bak arkadaşlar, 226.
Hadi.
bu video.
Ya ne oldu?
Sizi sevdiğim için arkadaşlar bir sürü video çektim.
10 liraysa 10 lira harcayacağım. 20 liraysa 20 lira harcayacağım.
Arkadaşlar sizi çok sevdim. Ben 13 yaşındayım. Sizi çok sevdim arkadaşlar. Bir ilk videomda arkadaşlar sizi abone olan
Ne?
25 lira.
kişilere çok iyi sevdim.
Al.
Çok sevdim abone olanları. Çok tebrik ediyorum onları.
20. Al sana 20 al.
Abone olan kişilere de teşekkür ederim.
Benim boynum ağrıyor.
Ya hemen git.
Teşekkür ediyorsunuz arkadaşlar. Bana abone verdiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. O ilk videomda 7 kişi 6 kişi video 6 43 kişi video
Ya bırak.
100.
izlemiş arkadaşlar. 43 kişi video izlemiş arkadaşlar. Açıklamada baktım arkadaşlar orada. Çok sevmişler.
Ya bırak.
Yorumu yazarak bana cevabımı verdiler. Ama şimdi gösteremem arkadaşlar.
10 lira.
Arkadaşlar bunu balkonda yaptım.
Belediye başkanı ne belediye başkanı.
Son iki katında kaldı.
Belediye binası burada.
Evet arkadaşlar.
Giderse bir de düğüne gider.
Arkadaşlar
1.
Ben 7'de araba kalkıyor.
arkadaşlar sizi çok seviyorum. Çok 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 seviyorum.
7'de hangi araba?
Bilmiyorum da o araba şey yapama.
En çok abone olan kişileri seviyorum.
Kim?
Allah.
Kim?
Ayşe Fatma'nın arkadaşı da evlendi de.
Aa, biz de gidelim.
Leyla teyze dedi, dur bakın bir. Araba da belediye sokağında binasında kalkacak. Neresi belediye binası?
Merkez abinin orada herhalde.
Caminin oradan mı kalkmıyor?
Bilmem valla. Yıldız fırın ya da arkadaşlar annem bir şey sordu, kusuruma bakmayın, çok özür dilerim sizden.
O zaman ben gidelim.
Videomu doldurmayı unuttum. Evet arkadaşlar, son apartmanı yapıyorum arkadaşlar. Son apartmanın katı yapıyorum, balkon. Abi nasıl ya? Hep kılıçla sökülüyor sandım arkadaş. Burada değil. Arkadaşlar ben çok seviyorum sizi.
Oraya gidersin.
Nereden alırsın?
Abone olan kişileri çok sevdim arkadaşlar.
Başıma.
6 kişi videomu beğenmiş arkadaşlar.
Ben
Ama olsun arkadaşlar. Bu ilk videomda 6 kişi beğenmiş. 6 mı 7 mi?
Nerede al?
Hayır, 6'ydı arkadaşlar. Beni evet çok sevmişler bu
Hangi
Git orada şey kasanın üstünde al gel işte.
videomu. Rüzgar Gülü oyunu çektim arkadaşlar o ilk videomda.
Galiba boyum yetişmez.
Ama ilk defa video çekiyorum diye böyle şekilde konuşmayı unutmuştum arkadaşlar. Evet. Tamam arkadaşlar, işte arkadaşlar videom, ben siz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yine sizi çok seviyorum. Ben sizden büyüğüm. Çok seviyorum ama yine arkadaşlar sizden çok büyüğüm. Çok 13 yaşındayım arkadaşlar. 13 yaşında daha küçük varsa arkadaşlar. Çok seviyorum sizi. Hepiniz hoşça kalın ve bay bay.